Sevinçle selam. Siz selametlisiniz ve sonsuz bir yaşamınız var mı? Evet, kurtarılmaya ihtiyacınız var ve bu haberi dinleyen doğru kişisiniz. İnsanın yaşamının sonunda sadece iki yer vardır. Cehennem ateşinde sonsuz ceza veya cennette Tanrı ile sonsuz kurtuluş ve yaşam. Nerede sona ereceğiniz tamamen kendi kararınıza bağlıdır. Eğer kurtarılmayı ve Tanrı ile sonsuz yaşamı seçerseniz tek bir yol vardır. İsa'ya inanmak ve onun Rab ve kurtarıcı olarak kabul etmek. Eğer bugün İsa'ya inanma kararı alırsanız kurtuluşa ulaşmış olursunuz. Lütfen bu sözleri içtenlikle söyleyin. İsa Rab, bugün sizi Rab ve kurtarıcınız olarak kabul ediyor ve inanıyorum ki çarmıhtaki ölümü tüm günahlarımı kefaret etti. Kalbime gir ve beni doğru yolunda yönlendir. Amin. Eğer bunu içtenlikle ve samimiyetle söylerseniz bugün sonsuz yaşamı kabul etmiş olursunuz ve gökyüzündeki Baba sizi sevinçle karşılar. Bu da adınızın cennetin krallık kitabına yazıldığı anlamına gelir.